Profilo ile geleneksel lezzetlerde yine beraberiz. Biliyorsunuz otuz gün otuz lezzet dedik, gezmeye devam ediyoruz. Bugün Orta Anadolu'dayız, Kırşehir'e doğru gidiyoruz. Kırşehir'in bir anne, anneanne yemeği var. Bulgurla ve kıymayla yapılan harika bir lezzet, o da besmeç. Hemen ben besmeçin malzemelerini sayacağım, işe başlayacağım. Çünkü köfte yoğurmam gerekiyor. O arada sohbet edeceğiz. Öncelikle bulgurum var. Bulgur benim mutfaktaki aşkım. Ben bir bulgur uzmanıyım biliyorsunuz. üç yüz gram kadar çiğ köftelik, ince köftelik bulgur. beş yüz gram e, orta yağlı kıyma. Dana kuzu karışık olabilir ama yağlı olmasına özellikle dikkat edin. Bir tane kuru soğan ama e, çok büyük olduğu için ben yarım kullanacağım. Bir tutam maydanoz, tuz, pul biber, karabiber. Yanımda suyum hazır duruyor. Yoğururken anlatacağım. Kullanılır mı, kullanılmaz mı? Hemen işe başlıyorum. Maydanozları ve soğanları minicik minicik doğradım. İsterseniz öğütücü kullanabilirsiniz. Yoğurmak için düz bir tepsi kullanmanız çok önemli. Derin bir kapta bulguru yumuşatacak kadar iyi yoğuramazsınız. Buna özellikle dikkat edin. Alıyorum malzemelerimi. Bulgur, kıyma, karabiber, şu kadarcık da benden olsun. Acı, acı sevenler biraz fazla koyabilirler. Bu köftenin geleneksel tarifinde sarımsak kullanılmaz. Ama eğer isterseniz birkaç diş lezzet verebilir. Şimdi maydanoz. Gelelim şimdi su mevzusuna. E, bulguru yoğurmak biraz bilek gücü ister biliyorsunuz. Önceden ıslatmak geleneksel tariflerde yoktur aslında, eski tariflerde. Ama işte benim vaktim yok ya da çok takatim yok derseniz şöyle birazcık suyu gezdirip on dakika kadar bekletip ondan sonra yoğurabilirsiniz. Ama hani şunu da düşünün ki kıyma zaten sulu, yoğururken bir şekilde yumuşuyor. Burada tercih sizin. Ben şimdi kullanmayacağım ve bileğimin gücüyle yoğuracağım. Yoğurmanın da tabii ki püf noktası var. Elinize bir parça köfte alıyorsunuz, sağ elinize. Sol elinizde de şöyle köfteyi kavruyorsunuz. Ee, acemi olan insanlar elini köfteye sürter ve eline zarar verir. Ama biz köfteyi köfteye sürerek elimize zarar vermeden yoğuracağız. Bakın şöyle. Her defasında elinizdeki köfteyi azıcık kaydırın ve kurudukça çok hafif şöyle, şöyle su alıyoruz. Benim köftem galiba kıvama geldi.
Artık şekil verme zamanı geldi. Tepsimi alıyorum. Köftelere şekil vermeden önce de yine elimizi güzelce ıslatıyoruz. İki elinizin arasında bu şekilde yuvarlak yuvarlak yapıp tepsiye diziyoruz. Altına yağ sürmedim. Üzerine zaten süreceğim. Yapılan bir araştırmaya göre e, turizm gelirlerinin içerisinde gastronominin payı yüzde kırktır. Bu yüzde kırklık payın içerisinde de yerel lezzetler, yani yöresel yemeklerin payı çok büyük. Yani biz Profilo'yla geleneksel lezzetler dedik. Bu lezzetleri evet evlerde yapılsın istiyoruz pratik halleriyle ama işletmelerde de yapılsın. İnsanlar unutmasın. Bu iş sürdürülebilir olsun, gelecek nesillere aktarılsın. Aslında bütün misyonumuz bu. Köfteye şekil verme işini bitirdim. Kalan kısmını istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Buzdolabında bir gün boyunca tutabilirsiniz. Ama isterseniz bu şekilde hava almayacak şekilde sarıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Ben şimdi gidip fırınımı ısıtacağım. Bir de köftelerimin üzerine birazcık zeytinyağı süreceğim. Mutfakta yemek yapmaktan çok temizlik de aslında bizi çok uğraştırır. Profilo çeyrek asırdır dayanıklı ev aletleri ürettiği için bu işe bir çözüm bulmuş. Bakın. Bu şekilde düğmeleri opsiyonel bir şekilde kullanacağınız zaman çıkarıyorsunuz. Kullanmayacağınız zaman bu şekilde düz bir zemin haline getirip rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Şimdi ben hemen açıyorum. iki yüz derecede alt üst ısıtma. Saatimi de yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişecektir köfteler. Ama yine de kontrollü olmak lazım. beş dakikada fırını ısıtma süresi koyuyorum. Ona göre saatimi ayarlıyorum. Eski dönemlerde bu köfte besmeç saç üzerinde ya da özellikle mangal üzerinde pişirilirmiş. Bugün ben üç D sıcak hava dolaşımı olan Profilo fırınımda alt üst ısıtmada iki yüz derecede pişiriyorum. Lezzetin en büyük habercisi nedir? Mis gibi kokulardır. Bir de fırının alarmıdır. Çalıyor, hemen bakıyorum. Misler gibi koku geliyor. Belki bu akşam besmeç yaparsınız Kırşehir usulü. Yanına bir ayran yaparsınız. Yanına çocukların hoşuna gitsin diye ister domatesli, ketçaplı, mayonezli belki. Çünkü önemli olan onlara yedirmek, güzel bir sos yaparsınız.
Sıcacık dumanı üstünde mis gibi besmeçleri sofraya getirirsiniz. Ama yarın yine burada olursunuz. Çünkü biz otuz gün otuz lezzet dedik. Daha gidecek Anadolu'da birçok yerimiz var. Mesela Antakya var. Hani şöyle çocukların sevdiği gibi peynirini sündüre sündüre bir helva yapacağız yarın. Antakya usulü peynirli irmik helvası yapacağız. Profilo ile geleneksel lezzetlerde sizleri de yarın bekliyoruz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Asuman Kerkez ve Profilo Ev Aletlerinin hesabından biz yarın yine buradayız hayatı kolaylaştırmak için. Herkese çok sevgiler.